Hep organiğinde bir adım ötesine gidiyor. İstiyoruz ki çocuklarımızın dünyası sonsuza kadar yaşamaya ve sevmeye değer kalsın.
Tüm bunları şahsen garanti ederim.
Yaşamdaki en değerli varlığım için.
Merhaba, bugün yanımda pediatrist Başak Namdar Çelikkan var. Kendisiyle çocuk hastalıklarını konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Geçen videomuzda kızılı konuştuk. Şimdi kızamığı konuşalım istiyorum. Çünkü kızıl kızamık böyle bir paketmiş gibi hep geliyordu ama aslında farklı.
Çok farklı. Kızıl beta enfeksiyonu ve bir bakteriyel enfeksiyon. Kızamık ise bir virüs enfeksiyonu ve bunun bir aşısı var. Türkiye'de düzgün aşılamayla beraber, çünkü bir yaşında ve dört yaşında kızamık, kızamıkçık, kabakulak adı altında aşı oluyor her çocuk.
Karma dediğimiz bu mu? Değil.
Karma değil bu. Kızamık, kızamıkçık, kabakulak.
Tamam, ka- karıştırdım. Kızamık kızamık.
Eskiden dokuzuncu ayda sadece kızamık aşısı vardı ama düzgün aşılamayla beraber biz kızamığı görmemeye başladığımızda o ayki aşı kalktı ve sadece bir yaşındaki aşı vardı ve biz uzun yıllardır kızamık görmüyorduk.
Evet, şimdi onu soracaktım çünkü galiba tekrar hortlamış.
Evet.
Bizi geçen gün aile sağlık ocağından aradılar. Arkadaşım da sordu. Okullarda da yapmaya başlamışlar galiba.
O dört yaşındaki aşı dört altı yaştaydı. Pandemiyle beraber aslında bu altı yaş aşısıydı.
Hmm.
bir yaşında oluyorsunuz. Sağlık Bakanlığı aşı takviminde var. Aşı takviminde olan bir aşı. Bir de bunun tekrarını koruyuculuk artması için altı yaşında oluyordunuz. altı yaşında da ilkokul döneminde oluyordunuz.
Hmm.
Ama pandemiyle beraber Sağlık Bakanlığı aşıyı erkene çekti.
Hmm. O yüzden biz dörtte olduk. Tamam.
Evet, o yüzden erken oldunuz. Ki ben eskiden dört altı yaştı, Türkiye'de altı yaşında yapılıyordu. Bana altı yaş birazcık geç geldiği için ben hastalarımı beş yaşında aşılıyordum zaten. Devletle beraber ben de onu birazcık erkene çektim.
Peki şimdi tekrar hortlayan
dört yaşa çektim. Şimdi aslında Türkiye'de bebeğiniz oldu. Siz düzgün aşılamayla, çünkü bu aşılar kontrol ediliyor. Sağlık Bakanlığı aşı takviminde olan aşıları bir her T C vatandaşı aslında bu aşıları oluyor. Olmasanız da sürekli aranıyorsunuz. Aşı olmadınız, olmadıysanız gelin imza verin diye. Aslında bu sürekli sizi bir aranılan bir durum oluyor ve bir şekilde sizi sürekli arıyorlar ve işin aslı taciz ediliyorsunuz aşınız oldun diye. Bu iyi bir şey çünkü aşı hayat kurtarır. Ama maalesef ki kontrolsüz göç, Türkiye'nin aldığı göçlerle beraber ve bu göçle gelen kişilerin aşılarını olmadığı için ya da aşı takvimlerini bilmediğimiz için bu kızamık tekrar bize onlarla beraber geldi. Çünkü biz bu kadar aşıları iyi olan bir ülkede herkes aşısını olurken iki doz kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşımızı oluyor isek biz bu enfeksiyonu görmememiz lazım.
ama tekrar
Evet, çünkü kontrolsüz bir göçle beraber Türkiye'de tekrardan kızamık görüldü ve artık bir yaş geç olduğu için ve bu çocuklar erken olabileceği için bebeğiniz dokuz aylıkken kampanya aşı adı altında kızamık kızamıkçık kabakulak bir doz daha yapılıyor.
Belirtilerini soracağım tekrar ve bulaşma şeyini.
Bulaş yine solunum yoluyla çok kolay bulaşabilir.
Maske ondan koruyor mu?
Maske koruyor ama sizin küçük bir çocuğa maske kullanmanız bebeğe çok zor olur baktığınızda.
Yok yok, ben şey olarak. Hı hı.
Zaten siz aşılıysanız burada önemli olan bir yaşından önceki grup.
Hı.
Bir yaşına gelen bir çocuğunuz zaten aşılanıyor ve aşının koruyuculuğu zaten ilk aşıyla bile yüzde seksen beş doksanlarda olduğu için siz bir aşıyla bile koruyuculuğunuz oluyor. Burada önemli olan bir yaşın altındakileri korumak.
Sonra o ikinci aşıyı da olduktan sonra ömür boyu koruyan aşılardan mı bu?
Ömür, evet, ömür boyu koruyuculuk yüzde doksan dokuzlara kadar çıkıyor ve siz ömür boyu iki aşıyla korunuyorsunuz ya da eskiden aşı yoktu.
Hı.
Hepimiz bunu aslında atlattık ve bize doğal olarak bağışıklık aldık baktığınızda. Ama aslında bazı bir grup da şunu söylüyor, bu aşılar niçin olalım ya da çocuklarımız niçin bu aşıları olsun? Biz zaten bu enfeksiyonların, hastalıkların hepsini geçirdik. Çocuğumuz da atlatabilir diyen bir grup da var aslında. Ama biz burada aslında kızamıktan değil, kızamıktan oluşabilecek komplikasyonlardan korkuyoruz. Beyin enfeksiyonundan, sağırlıktan, yani esas korkumuz bizim enfeksiyonlardan sonra oluşan komplikasyonlar. Bir Covid'de ölümler hep oluşan ikinci enfeksiyonlardan oldu. Kalp krizi, emboli atması, pıhtı atması, bu tür şeylerden oldu. Biz de aslında kızamıktan o yüzden korkuyoruz ya da bir su çiçeğini o yüzden korkuyoruz. Menenjitten oluşabilecek tehlikelerden korkuyoruz.
Yani sonrasında yapacağı başka şeylerden.
Evet, komplikasyonlardan.
Yani on kişiden dokuzunda yapmayabilir ama o yapacak bir kişi de bir kişiyi korumamız gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Ben bu örneği hep veriyorum. Öğrenciyim, asistanım, onkoloji servisindeyim. Bir çocuk kanser tedavisi görüyor, kemoterapi giriyor ve çocuk benim gözümün önünde saatler içinde kaptığı su çiçeği yüzünden öldü. Kanserden ölmedi. Su çiçeğinden öldü. Aşısız olduğu için.
Su çiçeği benim çocukluğumda da aşısı yoktu.
Yani
Ben su çiçeği atlattım.
neden? Onu da söyleyeyim.
Ee,
Çünkü Türkiye'de Ocak iki bin on üç tarihinde su çiçeği bir yaşındaki doz takvimi alındı. Yani su çiçeği çok geç geldi.
bayağı geç gelmiş.
Yani bir on yıldır Türkiye'de aşı takvimine alınan yeni bir aşı yok. En son hepatit A ve su çiçeği alındı. Hepatit A iki doz alındı. on sekizinci ayda ilk dozu, altı ay sonra iki yaşın ikinci dozu Türkiye'deki herkes aşısını oluyor. Su çiçeği aşısı ise bir yaşta oluyorsunuz. Ama dünyada dört altı yaşında tekrarı var.
Hmm.
Türkiye'de maalesef ki bu özel aşı kapsamında. Siz dört altı yaşında A S M'lerde bu aşıyı olamıyorsunuz. Siz sadece kızamık, kızamıkçık, kabakulak ve karma aşınızı oluyorsunuz. Su çiçeği aşısı sizin hekiminizin size anlatmasıyla özel aşı olarak aşılanıyor ve kızamık, kızamıkçık, kabakulağı biz Nasıl iki doz olup koruyuculuğu arttırıyor isek su çiçeği de mutlaka iki doz olunması lazım. Çok görüyorum bir yaşında çocuk aşı olmuş ama geliyor üç dört yaşında su çiçeği enfeksiyonuyla. Neden? Çünkü ikinci aşısı yok. Ya da altı, yedi, sekiz, on yaşında geliyor. Mutlaka ikinci dozu, buradan ailelere de bunu söyleyelim. Mutlaka su çiçeğinin ikinci dozu Türkiye'de özel aşı kapsamında ve çocuğunuz dört altı yaşına geldiği zaman lütfen çocuk hekiminizden su çiçeği aşısı hakkında bilgi alınız.
Çok teşekkürler. Su çiçeği demişken ve aşı demişken karıştırılan çiçeğe girmeden olmaz.
Rica ederim.
Çünkü bir de aslında biten bir çiçek hastalığı var. Ve ben hani ne zaman aşı konuşulsa buna değinmeyi çok kıymetli buluyorum. Çünkü çiçek hastalığının bitmiş olmasını aslında aşıya borçluyuz. Bende yok o iz mesela.
Şükürler olsun ki <laughs> evet.
<laughs>
Şükürler olsun ki çiçek aşısı bitti. Dünyada bitti. Dünyada eradike edildi.
Aşı da bitti, hastalık da bitti.
Evet, çünkü düzgün aşılamayla beraber çiçek hastalığı bitti. İnşallah tekrardan olmaz. Çünkü bunun bir ülkeler arasında bir biyolojik silah olarak bile kullanılması konuşuluyor baktığınızda. Çok önemli bir durum. Bir aşının bir hastalığı nasıl bitirdiğinin en güzel örneği.
Evet.
Çiçekle su çiçeği çok çok bambaşka şeyler. Çiçek hastalığıyla hiç karşılaşmadık. İnşallah karşılaşmayız. Bizim için hep böyle bir sadece çiçek hastalığı vardı ama düzgün aşılamayla beraber eradike edildi ve şu anda dünyada çiçek yok. Ama su çiçeği öyle değil. Su çiçeği az önce de anlattığım gibi su çiçeği çocukluk çağının döküntülü bir hastalığı. Ama siz bunu erişkin döneminde de olabilir. Erişkin döneminde çok zorluyor.
Çok daha zorluyormuş galiba. Geçen kuzenim oldu çünkü.
Evet, evet. O yüzden ben ailelere eğer su çiçeğini geçirmediyseniz çocukluk çağınızda su çiçeği aşısı olunmasını öneriyorum iki doz olarak. Maalesef Türkiye'de tekrar söyleyelim. Su çiçeği Türkiye'de aşı takvimine Ocak iki bin on üçte girdi. Benim oğlum Şubat iki bin dokuz doğumlu. Ben o dönem çocuğuma özel aşı olarak su çiçeğini yapmıştım. İki doz olarak da aşılamıştım dört yaşında da. iki bin on üçte de Türkiye'de aşı takvimine girdi ama sadece bir yaşındaki dozu girdi. Sizin çocuğunuz su çiçeği aşısı var, benim çocuğumun ikinci dozu yoksa, sadece bir yaşında olduysa benim çocuğum enfekte olmaz, su çiçeği geçirmez diyemezsiniz.
Ve çocuklar çok daha hafif atlatıyormuş, yetişkinleri çok fena vuruyormuş. Eğer gerçekten yaşamadıysanız, su çiçeği atlatmadıysanız bir aşıyı, evet, bir
Aşınızı lütfen. Bundan da yine çocuk hekiminize, kendi aşınıza sorabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de aşıya en hakim grup çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanları.
çocuk hekimleri tahmin edebiliyorum.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir sonraki değineceğimiz muhteşem hastalığımız adenovirüs. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlarda bizi şenlendirmeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Öpüyorum, sağlıklı günler diliyorum.
Hep organiğin de bir adım ötesine gidiyor. İstiyoruz ki çocuklarımızın dünyası sonsuza kadar yaşamaya ve sevmeye değer kalsın.
Tüm bunları şahsen garanti ederim.
Yaşamdaki en değerli varlığım için.